Endüstri ve Kalite Topluluğu daha önce tiyatroya gitmemiş çocuklar ve köy okulları öğrencilerine yönelik Eti Çocuk Tiyatrosu'nun katkılarıyla tiyatro oyunu sergiledi.
Endüstri ve Kalite Topluluğu tarafından Eti Çocuk Tiyatrosu'nun katkılarıyla daha önce tiyatroya gitmemiş çocuklar ve köy okulları çocukların özel Lütfü Çakmakçı Kültür Merkezi'nde birbirinden güzel oyunlar çocuklar için sergilendi.
Sosyal sorumluluk projesi kapsamında Minik Kalplerle Lütfü Çakmakçı Kültür Merkezi'nde buluşan tiyatro oyuncuları oyun hakkında duygu ve düşüncelerini bizlerle paylaştı.
Biz bütün Türkiye'yi dolaşan Eti Çocuk Tiyatrosu'yuz. Ee, bütün Türkiye'de tiyatro gösterimleri yapıyoruz. Bugün burada Isparta'da Ispartalı çocuklarla buluştuk. Ee, dün yirmi yedi Mart Dünya Tiyatro Günü'ydü. Onun hemen ardından burada çocuklarla buluşmuş olmanın heyecanı içerisindeyiz. Ee, ayrıca eski bir Süleyman Demirel Üniversitesi mezunu olarak da üniversitemde tekrar dönüp oyun oynuyor olmak benim için büyük bir gurur.
İlk defa tiyatroyla tanışan e, minikleri görünce çok heyecanlanıyoruz. Bu da bizim için bir motivasyon oluyor.
Muhteşem bir motivasyon kaynağı doğru.
Evet, gerçekten öyle motivasyon kaynağı oluyor. Sizlere de çok teşekkür ederiz bu etkinliği böyle bir haber e, haline getirdiğiniz için.
Arkadaşlarıma ekleyebileceğim e, en önemli şeylerden bir tanesi de şu olabilir. Yani biz çocuklar var olduğu sürece var olabiliyoruz. Onların enerjisinden besleniyoruz aslında. Biz ne kadar çocuk görebilirsek o kadar bizim için keyifli ve inanılmaz maceralar ortaya çıkartıyor. Diyebileceğim tek şey bu yani benim de. Çünkü Ulvi Hocam gereken her şeyi söylediğini düşünüyorum.
Evet.
Biz yıllardır çok büyük mutluluk içerisinde Eti Çocuk Tiyatrosu olarak üniversitenize geliyoruz ve etkinliğinize katılmaya gayret ediyoruz. Bizim için çok değerli çünkü ulaşamayan okulları getiriyorsunuz, bizimle buluşturmaya çalışıyorsunuz. E, çok kıymetli bütün bunlar. E, ne kadar çok çocuğa ulaşırsak bizim için o kadar değerli. E, siz de bunun için bir aracısınız, aynı bizim gibi. O yüzden çok kıymetlisiniz bizim için. Çok teşekkür ederiz her şey için.
Çok güzel, çok harika bir etkinlik oldu. Ee, ilk defa tiyatroyla buluşan çocuklarla tanışmış olmak, onların heyecanlarını görmek bizim için de çok mutlu, mutluluk verici. Ee, Türkiye'nin her yerine giderek bir şekilde e, hiç tiyatroyla buluşmamış çocuklarla buluşmaya çalışıyoruz. Bu yüzden çok mutluyuz. Isparta'da olmaktan da çok mutluyuz. Umarım bir daha geliriz.
Lütfü Çakmakçı Kültür Merkezi'nde gerçekleşen tiyatro, katılım sağlayan çocuklar tarafından büyük ilgi gördü.
Kendimizin olduğu kadar başkalarının hakkını da savunmalı. Evet, doğru.
Evet, doğru. İhtiyacı olana yardım etmek, herkesi dinlemek çok önemli.